Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız ama burada bir tane birini buldum. Arkadaşlar şimdi ay gitti, neyse. Şimdi ne yapacaktık? Aa, arkadaşlar size bir şey diyeceğim ve de. Bakın. Neden? Ay ne oldu? <laughs> Ne zaman geldi bunlar? Bugün sabah da oynamıştım. Bugün görmedim. Ne zaman geldi? Neyse. Aa, onların bir hediyesi var. Bana da hediye ver. Aa, bana hediye versin. Geliyorum ben. Arkadaşlar şimdilik böyle bir tane bunu yapacağız. Bakın hepsi efsane ve benden ticket istiyor ama. Bir küçücük ayıcık varmıştı. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bence bu video <laughs> ben bu videoyu şeye dönüştürmek istiyorum. Bakın benim galaksi kapibarım. Ay pardon. Tilkimi vermem. Vermem. Tilkimi vermem. Sadık dostumu takas etmiyorum. Etmek istemiyorum diyeceğim. Sadık dostumu takas. Şu anda sadık dostumu, bu sadık dostumu takas etmek istemiyorum. Arkadaşlar bunu yapmasını istedim. Ben sevmiyorum bu arada. Monster. Evet şimdi Partiye gideceğiz. Ama ilk önce ben bir tane parti almak istiyorum. <gasps> Vay. Arkadaşlar şu etek ya bayıldım. <gasps> Çok iyi. <gasps> Çok güzel. Çok güzeller. İkisi birlikte olmuyor mu? Üf, sadece bunu mu göz kırdım? Neyse. Alalım mı? Bu da çok iyi. <laughs> Özgüç TV'nin biraz şey olsun, ucuz olsun dediğinden duymuş şey admin bunu. Ben bunu çok fazla beğenmedim. Bunu da çok fazla beğenmedim. Bu saçı ben hiç kullanırım. Arkadaşlar ben bu saçı kullanırmışım. Hiç bakmamıştım ya. Bakmıştık buna. Şu gözlüğe bir bakayım. Gözlük çok çirkin. Ayakkabılar yani. 5 palto. Bunlar Maysalık. Maysa'yı siz tanımıyorsunuz. Tamam. Gün batımı devasa paketi mi? Aç. Mağaza. Ay, mantar paketine bakacağım. <gasps> Aa, bu ne? Mantar kanat çok güzel. Almak istiyorum. Ama altın şeyim çok az. Az. E. Ben bunu almam lazım. Lazım. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir tane pet bakacağız. Kapı power, Lappy lover, Lappy lover, <laughs> Lappy lover. Hadi. Evet, şimdi bir tane partiye gideceğiz. Neler yeni mi? Ha. Parti merkezi. Geyiklerim. Bu ne ya? Geyiklerim gibi herhalde. Elif.
Manisa TV. Manisa TV. Gidiyorum. Gitmiyorum, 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 gitmiyorum değil mi? Kesin gitmiyorum. Hadi duymaya geliyorum. Gidebilirsem. Arkadaşlar şimdi ben geliyorum. Gidiyorum. Bir dakika falan olmuştur ben beklerken. Siz de oraları kestim. Çünkü işte kestim. Evet. <gasps> Rosie'nin şeyi çok güzel olmuş. Çok bayıldım. <laughs> Evet. Bilip <gasps> Bilipi var. Oh my god. Bilipi var. Aa, Tomurcuk var. Tomurcuk ve Bilip. En istediğim pet Bilip de bu arada. Panda mı? Bende yok. Panda mı? Panda, panda lütfen. Tabii. Panda. Panda yok. Ha, gözlüklü panda diyormuş. Bende yok o. Bende ne var o? Arkadaşlar saçımın rengini değiştireceğim. Benim. Ha, yeni gelen tavşan mı? Tavşan. De Zeynep. Evet, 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 evet. Beni çok isterim. Birini Angela'ya satarım. Hangi sadık dostu istiyorsun? Arkadaşlar ben videoyu demeyeceğim çünkü o zaman sadık dost yalancı der diyebilirler. See?
Sılayıcına bakmıyor. <laughs> Güzeldi. Bence olur dedim bak. Tik atarsa. Bence olmaz diyeceğim. Emojiler atalım. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar kocaman sıcağına kaçıyorum. Hoşça kal. Ama ateş çek. Hangi sadık dost istiyor peki? Ateş tilkisi mi? Ay dur. Hı. Tamam, herhangi diyor. Aha. Aa, gerçekten. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Hı, tamam. Sadık dost takas ediyor. <laughs> Ben ona taş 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 ettim. Ama o beni görmedi. Görmedi. Ateş tilkisi çok güzel. Efsane bir de efsane istiyorum. Yani World Pet videosunda arkadaşlar ne verirsiniz ama efsane olacak. Dopi ya da boto da olur. <laughs> Ama verirsiniz.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Hı. Is bir parti daha yapalım mı? Vay canına, çok deli. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Dedim. Çünkü görmedi. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. <laughs> Arkadaşlar. Aa, o da sallanıyor. Bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar, o ne videosu olacak ya? Sadık dost takas etme videosu. La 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 la. <gasps> Fuck kası var. Facişka. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun çünkü bitti. Ve hoşça kalın. Gidiyor. Gidiyor, koş. Hoşça kalın.